Herkese merhaba, Asumancı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış turşusu yapacağız. Bugün hazırladığınız turşuyu ise 3 gün sonra yiyebilirsiniz. Beyaz lahanam vardı, çok az bir kısmı arttı, onunla da turşu yapmaya karar verdim. Evet sevgili dostlar, ilk önce lahanamızın yapraklarını ayırıyoruz ve yıkıyoruz. Turşumuzun içine 2-3 tane de havuç ekleyeceğim. Bir de turşumuz için sarımsak gerekli. Yine yarım baş sarımsağı da kabuklarını soyarak hazırlıyorum. Kavanozumuza beyaz lahana, havuç ve sarımsağı sıra sıra dilimleyerek ekliyoruz.
Şimdi ise sosuna sıra geldi. Bunun için tepeleme bir yemek kaşığı salamuralık, turşuluk tuzumuzu kavanozumuzun üzerine ekliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı limon tuzunu ekliyoruz. Yine bir tatlı kaşığı şeker ekliyoruz. Hiç şekerli bir tadı olmuyor. Bu turşumuzun çok hafif olmasını sağlayacak. Şekeri eklemeyi lütfen unutmayalım. Ve son olarak da sirke ekleyeceğiz sevgili dostlar. 1 litrelik kavanoz için yarım çay bardağı sirkemizi de üzüm sirkesi kullanıyorum. Yarım çay bardağı sirkeyi de yine üzerine ekliyorum. Son bir malzemem kaldı. O da kaynar su. Fokur fokur kaynayan suyumu, evet sevgili dostlar, bütün malzemenin üzerini aşacak şekilde ekliyorum. Evet, görüldüğü gibi yavaş yavaş ekliyorum ki aradaki havalar kalmasın diye tamamen malzememin üzerinden aşacak şekilde kaynar suyumu ekledim. Şimdi kapağını kapatacağım. Kapağı yeni olursa tabii ki güzel olacak. Kavanozu önce geriye doğru bir iki kere çeviriyoruz, kıvırıyoruz. Son olarak ise ileriye doğru çevireceğiz, kıvıracağız, sıkıca kapağını kapatacağız ve kavanozumuzu ters çevireceğiz. 3 gün sonra kavanozumuzu açabiliriz. Hepinize afiyetler olsun, şifa olsun.